Şimdi küçükbaş hayvancılıkta özellikle e, zanenlerde, Halep'lerde genelde sağım sistemi çok kullanılmıyor bildiğim kadarıyla. Verimli mi?
Şimdi Türkiye ölçeğinde baktığımızda bu tarz küçükbaş sağım sistemi, yani Avrupa Birliği'nden yararlanmış işletme olarak bölgemizde sadece bizde var. Balıkesir bölgesinde ve A B standartları belgesi almış olan işletme olarak bakarsanız e, sağım sistemi bu şekilde olmalı ama üzerine bir de kesinlikle sürü yönetim sistemi ile beraber olmalı. Çünkü bu keçiler genellikle sürü ortamında yaşarken ortalama bir verimden bahsedilebiliyor ama özel olarak hangi keçinin ne verdiğini öğrenmek istiyorsanız mutlaka bunu bilgisayar sürü yönetim sistemiyle kontrol etmeniz lazım. Ayıklayamadığınız zaman evet iyi keçileriniz ya da iyi küçük başlarınız oluyor ama sonuçta e, bu verimi hangisinin iyi verdi, hangisini kötü verdi onu ayıklayamadığınız zaman da geliştirme şansınız olmuyor. Bir süre sonra da işletmenin zararına dönüşmeye başlıyor.
Peki ben hani e, ineklerde ayağa takılan pedometreler gördüm. Bunlarda da öyle bir sistem mi var?
Yine bu keçilerimizde hepsinde ayakta pedometreler var. Bilezik şeklinde taktığımız. Bunlar sağıma girdikleri zaman onu okutup onun üzerinden bilgisayara aktarılıyor. Hemen hemen benzer bir sistem. Ve bilgisayarda günlük süt verimleri, varsa süt eğrileriyle ilgili grafikler, bunların üzerinden eğer herhangi bir uyarıcı e, iletkenlikleriyle ilgili durumlar varsa onları görebiliyoruz, hemen müdahale edebiliyoruz anında.
Peki tabii e, aslında küçük başta sürü e, hareketliliği daha fazla. Yani sürünün hem artış hızı daha fazla. E, mesela bu sürü yönetim sistemi sizi bu anlamda yönlendirebiliyor mu? Yani verimliler, verimsizler
Evet, şimdi sürü yönetim sistemiyle hayvanları hangi yönde çoğaltabileceğiniz, hangi hayvanın verimli, hangisinin verimsiz olduğunu çok net bir şekilde görebiliyorsunuz. Çok hızlı bir üreme ve çoğalma olduğu için de bir süre sonra eğer verimsiz bir yolda gidiyorsanız mutlaka düşüyor ve zarara dönmüş oluyor.
sürü verimi
Ayıklamanızı çok kolaylaştıran bir sistem. Ee, ve biz de şu günlerde yaptığımız bu sağımla kontrolleriyle de artık hayvanları bu şekilde rahatlıkla seçebiliyoruz. Ki bundan sonra örneğin e, tekelerle buluşturduğumuz zaman bu hayvanları hangisi daha verimli, hangisiyle hangisini buluşturursak daha çok verim alabiliriz. Bunları da sürü yönetim sistemi üzerinden kontrolünü sürekli yapacağız.
ve takibini de yapıyor.
Takibini de yapacağız aynı şekilde.
Peki e, alıştılar mı makineyle sağımına?
Evet, şimdi makineyle sağıma alıştılar artık. Başlangıçta oldukça zorlanmıştık ama şimdi E, rahatlıkla kendileri giriyorlar. Çünkü yemleme sistemi de var makinenin özelliği olarak. E, bu şekilde giriyorlar. Sağım bittikten sonra da çıkıyorlar ki elle sağımı neredeyse kabul etmeyecek durumdalar ki bu hayvanlar şimdiye kadar hiç makineyle sağılmamış hayvanlar olduğu için.
Şimdi burası e, bir örnek işletme aslında, değil mi? Yani A B normlarında e, ve standartlarında örnek bir işletme mi oldu yani?
Evet, burası yani keçi sütü üretimi yapma anlamında baktığımız zaman örnek bir işletme. Yani metrekaresiyle, hangi hayvan başına düşen alanıyla, olması gereken birimleriyle, işte süt sağımından, temizlik odasından, sağım sisteminin bulunduğu bölümden ve bütün bu bir keçi çiftliğinin ya da hayvanın ihtiyaçlarına göre sağlıklı şekilde bulunması gereken ölçütler açısından bir örnek işletme. Tabi bu örnek işletmede bundan sonraki aşamada hayvanların da örnek hale getirilmesi için bizim çalışmalarımız iyileştirilmesi konusunda.
Yani ırkın iyileştirilmesi.
Çünkü Türkiye'de şu an mevcut işletmelerin pek çoğunda e, melez hayvanlar var. Ama onların Türkiye'ye en uyumlu hale getirilmesi için tabii ki özel çalışmak gerekiyor.
Gerçekten e, çok sevimliler, çok insancıllar. Ben sizi tebrik ediyorum. E, İnşallah sizin bu çabalarınız e, örnek teşkil eder. E, başka yatırımcı arkadaşlarımıza güzel güzel çiftlikler kurarlar.
Teşekkür ederim öncelikle buraya kadar geldiniz, bizleri mutlu ettiniz.